H&M yeni sezondan bir çanta alışverişi yaptım. Hadi birlikte bakalım. Yani bu bir çanta değil, bu bir bavul bence. Çok büyük ya. Görsellerde hiç böyle görünmüyordu. Ama pofudukluğu o kadar tatlı ki sarılasınız geliyor çantaya. Şöyle içi de çok geniş ve gerçekten çok kaliteli. Ama bana göre çok fazla büyük. Çok da beğenmiştim oysa ki. Ben kendimi güzel bir acı kahve çanta bulmaya adadım resmen. Bir de böyle bir çantamız var. Yine peluş detaylı ve çok tatlı görünüyor. Şöyle bayağı büyük bir çanta yine okul için ideal, laptop falan çok rahat sığar. Tek beğenmediğim yanı şu toka detayının çok salık duruyor oluşu. Biraz daha şöyle dik bir görüntü isterdim. Bu yüzden puan kırdım. Büyüklüğü falan aslında güzel. Ya bir hoşuma gitti çanta. Deri kalitesini de beğendim. Ama yine de bir kararsız kaldım. Son olarak da şöyle mini minnacık bir çantamız var. Bunu da bu kadar minik beklemiyordum aslında. Görseller gerçekten çok yanıltıcı. Yani tatlı bir çanta. Küçük çanta severler için kullanışlı. Şöyle yakından bakalım. Süet bir çanta. Bu hangi renk tam olarak çözemedim. Koyu bej olarak geçiyor online'da. Ama bence hakiye de yakın. Sonuç olarak beğendim mi, beğenmedim mi emin değilim. Çünkü bunu da bir tık daha büyük bekliyordum. Diğerlerini de daha küçük bekliyordum. Bilemedim bu çantalar hakkındaki fikirlerimi. Siz en çok hangisini beğendiniz ya da beğendiniz mi? Yorumlarda buluşalım. Hepinizi öptüm.